Ne çıkar? Tahmin alalım.
Ee, Türk palenler.
Ben de diyorum ki efsanevi.
Efsaneli ben de efsaneli.
Hayır, çıkmaz çıkmaz.
Evet.
Süper Ender.
Ya Süper Ender.
Süper Ender.
Gerçekten Süper Ender.
Ama Süper Ender'i bildi.
Sıra bende değil, sıra bende.
üç yüz. Hadi sen. Sıra kuzeyimde. O değil. Buradaki. Evet. Bas bakalım.
Baba orada ben yine onu açmak istiyorum.
Evet, açtık ve sonraki hedefe çok az kalmış. Bu ne? Açmıyoruz. Mortis. Mortis'i hemen açmıyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada neyimiz var? Burada da bunu açalım. Tüm savaşçılar için güç puanı aldım arkadaşlar. Açalım mı? Tıkla bakalım. Ne geliyor? Ender, Ender, Ender. Bu ne ya? Bugün hep Ender geldi ya.
Yok.
Bir daha basalım. Ender destansı. Efsanevi açtık. Dur bakalım ne geliyor Kuzey. Bekle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaptan Konsol kanalından hepinize merhaba. Elmas Kapmaca oynuyoruz. Kuzey okuldan şimdi geldi. Hemen oyunun başına geçtik arkadaşlar.
Evet.
Evet, Elmas Kapmaca gene karakteriyle oynayacağız.
Gene.
Şimdi ekibimize birkaç arkadaş arayalım.
Ben gene hiç hiç bilmiyorum.
Evet, ekibimiz hemen hazır. Hemen oyuna hazır ekibimiz.
Ben gene hiç oynayamıyorum.
Gene ile Kuzey'in pek arası yok. Ama benim en sevdiğim karakter. Şimdi elmasları toplamaya başlıyoruz arkadaşlar. Kuzeyciğim, ne diyorsun? Yener miyiz böyle?
Gelemeyiz.
Yenemeyiz mi?
Evet.
Tamam, bakacağız, yeneceğiz mi? Sen mi haklısın, ben mi?
Sana ben de görürsün zaten.
Bakacağız.
Bu adamda ben hiç oynayamıyorum.
Ben Gene ile çok iyi oynuyorum. Evet, şuradan elmasları toplayalım.
Hemen de görüyorsun sen bunu.
Gene ile mi? Hani ölmedim. Arkadaşlar biz Kuzey ile beraber oynamıştık bir kere. O videoyu da paylaşabiliriz aslında.
Hani ya? He.
Ha, benimle birlikte oynamıştın ya sen. Of of of, kaçmam lazım.
Ama video yoktu değil mi?
Kaçmam lazım. Of of, bütün elmasları topluyorlar.
Hani, hani yoktu? Hani adamların hiç ölmedi, bir tek sen öldün.
Evet, şimdi ama yakalayacağız biz onların hepsini. Şunu, şunda beş tane var. beş tane arkadaşlar, saldırın şuna. Ha? Böyle alırız işte. Kaçmam lazım.
Alamayız işte.
Of.
Alamayız işte.
Adam beni deldi resmen. Deldi geçti. Güney, şuraya saklanmam lazım.
Güney mi?
Güney mi? Kuzey. <laughs>
Ne güzel.
Hadi. Of, onu da aldım. Kuzey, babanı sen küçümsüyorsun ama ya.
Ben senden daha da iyi oynuyorum baba.
Tamam, güzel oynuyorsun, ona bir şey dediğim yok. Ama ben de güzel oynayabiliyorum yani en azından.
Hayır ben daha senden daha da iyi.
Eyvah. Eyvah. Eyvah, basın arkadaş. Gel gel gel. Kaç kaç kaç. Gelin beyler. Sen saldır, senin canın var. Bak bizim burada elmaslarımız var. dokuz adet elmasım var. Hadi dokuz sekiz. Eyvah. Eyvah eyvah.
Hadi saldırsana.
Saldıracağım saldıracağım da. Ve maç bitti. Arkadaşlar kazandık.
Sıra, sıra bende.
Ne oldu? Bak bak babana bak şimdi bak. Bak. Eğlenceli miydi? Tabii ki eğlenceliydi.
Baba sonra da ölüyor.
Bak en çok alaşağı eden benim. Gördün mü?
Aa, sıra bende.
Ya. Sıra sende. Sıra sende mi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Sıra Kuzey'de arkadaşlar.
Ha ha ha.
Ne o?
Ben de ya adam.
Kuzey sen mümkün değil yenemezsin onunla. Hadi bakalım. Kuzey'i gazlıyorum arkadaşlar.
Yenerim.
Kuzey'i gazlıyorum. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. Seviniriz. Evet, Kuzey başladı arkadaşlar.
Ben bu ekrandan bakayım.
Tamam mı? Telefondan dönebilirsin.
<laughs> Bir daha bir elmasım oldu güzel gelen.
Ben büyük ekranda. Kuzey dikkat et. Aferin benim o. Arkadaşlar Kuzey bayağı bir geliştirmiş kendini. Eyvah, adamın tam karşısına geçtim. Tam karşısına çıktım.
İki tane elmasımız oldu.
Bravo sana. Dur dur, dikkat et.
Adamı bana öldürdüm.
Dikkat et oralara işte dalma, adamlar seni yer orada. Kuzey dikkat et.
Ne oldu baba?
<laughs> Aferin sana.
Bak şimdi iki adamı öldürdüm ben.
Yo, mükemmelsin. Kuzey, o adam çok güçlü. O adam çok güçlü. Bas. Oğlum sen ne oynuyorsun böyle? Arkadaşlar Kuzey buldozer gibi. Buldozer Kuzey mi diyorlar sana bu oyunda? Aa, eyvah. Bütün elmaslara gitti.
Baba sen, baba ben daha sonra tabunudan.
Hadi bakalım göreceğiz.
Adamları öldürürüm, onlar da alır.
Hadi göreceğiz şimdi. Bas Kuzeyciğim.
Hadi baba ben sana bir.
Kuzey on... O öndeyiz. Kuzeyciğim fazla gitme işte. Mavi sen gel. Kuzey on dört saniye var. Kuzey takım arkadaşlarının epey bir elması var. Fazla gitmeyin. Oralardan ayrılmayın bak. Bak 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 ezileceksin, ezileceksin Kuzey. Kaç kaç. Ve maçı tamamladık. Bunu da kazandık arkadaşlar. Mükemmel gidiyoruz.
Yıldız oyunu.
Yıldız.
Yıldız. Baba ama senden daha da iyi.
Gerçekten ben altı kişiyi alaşağı ettim. Kuzey yedi kişiyi alaşağı etti. Çak. Aslan oğlum benim. Arkadaşlar bu videolarımızın devamı gelecek. Umarım beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Kuzey'in şansına güveniyorum. Ne geliyor bakalım. Ender, Ender, Süper Ender.
Baba ben yarıya çıkıyorum, o zaman daha da iyi oluyor biliyor musun?
Süper Ender'le idare edelim. Hızlı tıklayınca ama.
Sen, sen iki kere öldün biliyor musun? Ben bir
Bravo.
Bravo Kuzey. O e, benim ben bu adamla iyi oynayamıyorum ki ya. Al sen oyna. Ben bu adamla iyi oynayamıyorum arkadaşlar.
Tamam. <laughs>
<laughs> Aferin benim oğlum. Arkadaşlar Kuzey bu oyunu.
Bak şimdi en dolu adamı öldürdüm.
Of Kuzey, dikkat et, dikkat et.
Aa.
Canın çok aşağıda. Canın çok aşağıda. Git canını doldur.
Merhaba. Ne?
Baba o da canını dolduruyor. O da Kuzey. Bu sefer ekip biraz zorlu. Bu sefer karşımızdaki rakip biraz zorlu arkadaşlar.
Yo.
Bakalım.
Tamam. Ha.
Of, mükemmelsin.
Şu.
Harikasın. Al kaç onları, kaç.
Bütün elmaslar bende.
E, şunları da al. Kuzey canın çok az. Canın çok az.
Evet.
Oğlum canın çok az. Kaç. Bravo. Şimdi saldırın. Şimdi saldırın. İşiniz çok zor. Adamlar çok seri geldi.
Onun, onun daha bir tane var ya.
Kuzey onlara saldırmanız lazım. İyi bir saldır.
Niye git?
Bak bak bak. Adam karşında. Harikasın.
Uuu.
Kuzey tek atış yaptı arkadaşlar.
Uuu.
Kaç şimdi kaç. <laughs> Kaç.
Bir tane.
Kuzey. Bize de saldırın ya. Saldır. Oo, üç üç orada. üç orada, dikkat et.
Ama en tane.
Eyvah Kuzey, kaç tane elmasın gitti.
Baba ama
Geri sayım gidecek. Evet evet Kuzey saldır.
bir tane elmasım var.
Bir tane elmas neyine yetmiyor senin. <laughs> Evet basın arkadaşlar. Takım arkadaşlarında şu an çok elmas var.
Yay!
Bunları değerlendirmen lazım Kuzey.
Dokuz.
Bak Linux
Uyla.
mükemmel.
Gel gel gel.
Şunu vur. Vur onu vur. Bir daha. Kuzey'i dondurdular. Kuzey'in kafası kocaman oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Kuzey kaç. Kaç, sizin geri sayımınız. Saldır şimdi. Hadi be. Geri sayım bit artık be. Ve maç bitti.
Baba ben yine yine ben iki kere gördüm.
İki kere. İyi, en çok iyileşme yapmışsın. Güzel. Yıldız oyuncu sol taraftaki isim olmuş. Ama güzel.
Ne gene gene oraya.
Nerede ben ne? Orada.
Ya.
Gene'yi gördüm. En başlıyoruz arkadaşlar. Linux, Annika ve ben. Hadi bakalım Kuzeyciğim, başladık.
Burada.
En çok elması biz toplayacağız.
Baba ben ben de geneyi de nerede gördüm.
Saldırın. Saldırın. Eyvah. Tren çarp.
Saldırmayın, saldırmayın, saldırın, saldırın.
Tren kazasında ölecektim. Kuzey.
Baba zaten bana oynayın. Ben bu oyunu hay hay oynayamıyorum.
Hayır oynarım.
Sen daha bir tane elmasın var ya.
Şimdi alacağım. Bir tane daha atarım ben böyle. Şimdi bir tane daha sallarım. Al sana da sallayayım.
Oo!
Size şöyle atayım.
İki elmas.
Baba hiç yapamıyor. Yenemezsiniz.
Kim yenemeyiz? Karşı tarafı mı? Sen oynasan yener miydin?
Evet. Evet yenerim.
Neden hepsini sen yeniyorsun, biz yenemiyoruz?
Çünkü en iyi, en iyi ben oynuyorum.
Oo.
Tek yedikten bile.
Çok iddialıyız. Kuzeyciğim bayağı iddialıyız bakıyorum da.
Trene tartırsam bir şey olmuyor.
Of, ayı geldi. Kaptan Konsol ayı kovalıyor arkadaşlar.
<laughs> Ya, ya nasıl ölmüyor?
Nasıl öleceğim? Öldüm. <laughs> Böyle ölürüm işte. Adam ikimizi birden öldürdü ya. Adam tek silahla ikimizi birden öldürdü. Kırmızı takım geri sayım yapıyor Kuzey. Eyvah.
Biliyorum zaten.
Kırmızı takım geri sayımda şu an. Geri sayım. Hadi bakalım.
Tadını. Baba, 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 baba.
Ve yenildik. Tamam. Bugünün sonuna geldik. Bakalım neler kazanacağız, neler yapacağız. Şimdi starları açıyoruz. Ne çıkar? Tahmin alalım.
Ee, Türk palenler.
Ben de diyorum ki efsanevi.
Efsaneli ben de efsaneli.
Hayır, çıkmaz çıkmaz.
Evet.
Süper Ender.
Ya Süper Ender.
Süper Ender.
Gerçekten Süper Ender.
Ama Süper Ender'i bildi.
Sıra bende açayım, sıra bende.
X yüz. Tabii sen. Sıra kuzeyimde. O değil. Buradaki. Evet. Bas bakalım.
Baba onu ben yine onu açmak istiyorum.
Evet, açtık ve sonraki hedefe çok az kalmış. Bu ne? Açmıyoruz. Mortis. Mortis hemen açmıyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada neyimiz var? Burada da bunu açalım. Tüm savaşçılar için güç puanı aldım arkadaşlar. Açalım mı? Tıkla bakalım. Ne geliyor? Ender, Ender, Ender. Bu ne ya?
Bravo diyor.
Bugün hep Ender geldi ya. Bir daha basalım. Ender destansı efsanevi açtık. Dur bakalım ne geliyor Kuzey. Bekle, bekle. Of, yeni kostüm geldi. Yeni kostümümüzü açalım mı? Yeni kostümümüz.
yüz on dokuz.
Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Evet, Süper Ender. Altın. Yeni kostümümüzü giyelim mi babacığım?
Ben
Giydir bakalım. Ve P S G kostümümüz hayırlı olsun arkadaşlar. Bakalım mı Kuzey?
yeni bir tane.
Aa, süperiz ya. P S G arkadaşlar efsane oldu. Kuzeyciğim bir poz verelim. Kapak. Çok güzel be. Arkadaşlar yeni oyuncumuz hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Bize abone olmayı unutmayın.